Arkadaşlar merhaba. Şu anda Adana'dayız. Tuzla bölgesinde. elli H P'lik otuz yedi K V'lık dalgıç pompamız var. altmış metrede. Kuyu derinliğimiz yüz elli metre. Az önce suyu çalıştırdık, çektik. Şu an kapattık. Şu şekilde sistemi göstermek istiyorum. Toplamda üç adet sehpadan yüz yirmi adet Tommatech marka beş yüz yetmiş beş watt peak bifacial TopCon güneş panelimiz var. Tabii ki half cut monokristal. Şu şekilde gayet saydam. Sürücümüz Fricon kırk beş K W. Onu da şu şekilde göstereyim. sekiz adet string girdik. Motoru bağladık. Çalıştırdık. Şu anda kapattık motoru. Buralar çok ıslanmasın diye. yedi yüz otuz üç volt alıyoruz. Sistemimizde çelik konstrüksiyon olarak Gap galvanizm üç milim ayaklı olanını kullandık. Gayet kalın. Burası kum arazi. Denize yakın bir bölgedeyiz. Malzemeyi kalından seçtik. Daha sağlıklı, daha uzun ömürlü. Sadece panellerde performans garantisi vermek yetmiyor. Aynı zamanda diğer sarf malzemeleri ve kullandığımız diğer malzemelerle de panelle hemen hemen aynısını yakalamak gerekiyor. Şu şekilde. Ağırlıklı olarak yazın çalışacak bir sistem. O yüzden panelleri, e, yatık yapıyoruz. Yani on beş derece kadar indirebiliriz ama belli olmaz. Belki, e, ileride bu tarla kışın da kullanılabilir. Burası karpuz bölgesi. Kışın karpuz ekip sulamasını yapabilirler.
Ama burası yirmi senedir, otuz senedir yer fıstığı ekiliyor. Yazın sulanıyor sadece. O yüzden belki kış payı için bir yedi sekiz derecelik eğim bıraktık. yirmi üç derece ayarladık. Bu şekilde sistem. Yani şu an güneşi göstereyim. Saat beş buçuk altıya geliyor. Ocak ayındayız. Hava birazdan kararacak. Yani bir, bir iki saat önce sistemi çalıştırdığımızda elliye oturdu. elli hertz'i yakaladık. Amperimiz gayet iyiydi. altmış sekiz amper. Tabii yazın biraz daha iyi olacak. Sistem ona göre tasarlandığı için daha sağlıklı çalışacak. İki sehpa arasını yani genelde piyasada çok dar yapılıyor. Saat üçten sonra paneller yani gücü düşüyor. Genelde hibrit çalıştırıyorlar. Hibrit çalışmayan yerlerde de bahçe sulamalarında genelde kullanılıyor. O da işte sabah onla öğlen iki arası randımanlı. O şekilde kullanın diyorlar. Bizim yerimiz boldu. Yerimiz müsaitti. Arasını on metre yaptık. Gayet sağlıklı oldu bu şekilde. Müşterimize hayırlı olmasını diliyoruz. Bol bereketli mahsuller diliyoruz. Tekrardan yeni projelerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.